Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Var mı problem? Devam. Problem yok. İyi, Allah'ın izniyle. Kolay gelsin abi.
2010 yılının sonlarına doğru da av tüfeği sektörüne, bu sektöre girdik. 3 tane pazarlama aracım vardı. Türkiye genelinde aşağı yukarı Türkiye'nin %75, %80'ini bir av bayilerine satışa gidiyorduk. Ben kendim İstanbul ve Trakya bölgesi çalışıyordum. Aracımın bir tanesi Ege ve Karadeniz bölgesi, diğer arabamla Doğu bölgesine av bayilere buradan fabrikalardan malzeme toparlayıp işte çeşitli olarak havalı tüfek, av tüfeği, işte Saraciye grubu dediğimiz kılıf grupları, kuru sıkı tabanca, ses mermisi, bu ürünleri av bayilerine satışa gidiyorduk.
2013 yılında yurt dışına malzeme satmaya başladım. İstanbul ayaklı olduğumuz için orada bir müşteri yakaladık. 2013 yılında yurt dışına malzeme satmaya başladım. Servisi durdurdum ve yurt dışı ihracat yapmaya başladık. 2015 yılında artık belli bir noktaya geldikten sonra dedik kendi ürünümüzü kendimiz üretelim, kendimiz satalım diyerekten 2015 yılında bir fabrika kurduk. Biraz daha ileride bir fabrikamız vardı. Aşağı yukarı 8-9 ay öncesi de bu yeni fabrikaya taşındık. Burada sistemimiz biraz daha iyi, daha iyi kaliteli malzeme yapmaya başladık. 3 yıldır da Amerika ile ticaret yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz şu anda. İlk başlangıçta 2021 yılında aşağı yukarı Amerika'ya 30-35 bin adet civarında ürün sevkiyatı yaptık. 2022 yılında 40-42 bin adetlerde bir ihracatımız oldu. Yani 2023 yılında artık tamamlandığı zaman 55 bin adetlerle falan seneye kapatmış olacağız. Ya aslında işte insanın isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yok. Bu bir başarı. Yani tabii ilk başta Cenab-ı Allah'ın bir takdiri. Bir dönemler sıkıntılar da yaşadık. Ciddi problemler de yaşadık. Ama şu anki geldiğimiz nokta Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Şu anda sadece yivsiz av tüfeği, bullpup, şarjörlü, otomatik ve pompalı olarak, yani yarı otomatik ve pompalı olarak ürün üretiyoruz. Amerika'da ağırlıklı olarak şarjörlü gruplarımız, yani bullpup ve şarjörlü ürünümüz biraz daha revanşta. Hem fiyat olarak hem performans olarak iyi bir yere geldi. Şu anda her geçen yılda adetleri yükselterek gidiyoruz. Şu anda tesis güvenliğine başvuru yaptık. Evraklarımız çıkmak üzere. Allah'tan mani gelmezse yıl sonuna kadar büyük ihtimalle yivli grubuna da başlamış olacağız. Yani prototiplerini üretmiş olacağız. Artık bundan sonraki hedefimiz de yivli uzun namlulu silah ve tabanca.